Let's take a look at our Big Shot.
Big Shot makinamıza bakalım.
Now, the Big Shot should be the hub of your creative universe, whether you're a card maker, a scrapbooker, or whether your interest lies in textiles, for example, like applique, fashion, even quilting.
Bu makina el işi hobiniz her ne ise nikah şekeri kutuları, davetiye, süsleme, ev dekorasyonu, kırık yama, tekstil, takı sizin en büyük yardımcınız olacaktır.
So what do we get with our machine? Firstly, of course, there's the machine itself.
Makineyi aldığınızda kutudan ne çıkıyor?
We get two cutting pads and also our multi-purpose platform.
Tabii ki makinenin kendisi, bir çift standart boy kesim plakası ve çok amaçlı platform.
This allows us to use thinner die cutting and embossing technology.
Minik ve gofre kalıplarını kullanmanıza yardımcı olur.
So let's see how the machine works in action.
Şimdi makinenin nasıl çalıştığına bakalım.
I'm going to take the cutting plates,
Öncelikle kesim plakalarını alıyorum.
place the die on the top, and then place my card or paper or any material that you can cut the surface with the pigsty.
Kalıbımı bıçak üste gelecek şekilde bir plakanın üzerine koyuyorum. Keseceğim malzemeyi bıçağın üzerine yerleştiriyorum.
It could be leather, balsa wood, anything at all.
Bu malzeme deri, kumaş, metal, keçe, balsa ahşap, kısaca makasın kesebileceği her türlü malzeme olabilir.
Then sandwich that between the two cutting plates like so, feed it into the mouth of our machine, and simply turn the handle.
Diğer kesim plakasını malzemenin üzerine yerleştiriyorum.
And that's it. There's hardly any effort required.
Sandviçim hazır. Makineye koyuyorum ve kolu çeviriyorum.
Comes out the other end, and what we have is perfect, crisp, professional die cutting every single
Bu kadar basit. Hiç zorlanmadan ve güç uygulamadan. İşte gördüğünüz gibi düzgün ve özenle kesilmiş şekillerimiz hazır.
So next, we're going to look at some of our other die cutting and embossing technology.
Her kesimde. Sırada diğer kesim ve kabartma teknolojileri var.
Firstly, we have our sizzler die.
Elimize minik kesim kalıplarımızı alıyoruz.
These are manufactured in a slightly different way and do allow for much more delicate detail.
Bu kalıplar küçük kalıplardan biraz daha farklı üretilmiştir. Bu kalıplarda daha ince detaylı desenler yerleştirilmiştir.
I'm going to place the card on top of the die, like so, then onto my cutting plate.
Kağıdımı kalıbın üzerine koyuyorum.
At the same time, I'm going to use the textured embossing folder.
Altına kesim plakamı koyuyorum ve aynı zamanda gofre kalıbımı da birlikte kullanacağım.
I place my card in the center and close it up onto my cutting plate next to my sizzler, and simply sandwich those together with the other cutting plate.
Kalıbın içerisine kağıdımı yerleştiriyorum ve bir öncekinin yanına kesim plakasının üzerine koyuyorum. İkisini birlikte sandviç yapıyorum.
Now, this time, I'm going to use my multi-purpose platform, but I'm turning to tab 1.
Bu sefer çok amaçlı platformumun Tab 1 sayfasını açıyorum. Aynı zamanda tüm detaylar Tab 1 sayfasında grafikli anlatımda mevcuttur.
Now, in case you get confused about how to use the different folders, we have wonderfully illustrated instructions there, always at your beck and call.
Sandviçimi Tab 1'e koyup makineyi döndürüyorum.
I'm going to place that onto the platform like so,
Makineye koyuyorum ve kolu çeviriyorum.
slide it into the machine as before, and simply wind the
Bu kadar basit. Hiç zorlanmadan ve güç uygulamadan. İşte gördüğünüz gibi düzgün ve özenle kesilmiş şekillerimiz hazır. Her kesimde.
And what we get when we remove the top cutting plate is really Crisp, delicate die cut detail every single time, all ready to add to your project. Also, we have our embossed card.
Aynı zamanda gofrelenmiş kağıdımız da hazır.
Isn't that fantastic? And that's also ready to use on your paper crafting project.
Muhteşem değil mi? Bunlar da projelerinizde kullanılmak üzere hazır.
You may have a solo platform shim instead of the multi-purpose, but that's fine, they're completely compatible and interchangeable.
Çok amaçlı platformun muadili de ayrı olarak satılan platform ayar aparatıdır. Her ikisi de aynı amaç için kullanılır.
Now, we're going to look at our wafer thin die technology in the form of our framelit dies.
Şimdi daha hafif ve ince olan minik kalıplara bakalım. Bu kalıplar kağıtta çeşitli ebatlarda pencere açmak için uygundur.
These dies are perfect for cutting apertures or for registering photographs or phrases which have been printed out or rubber stamped.
Bunlarla fotoğraf kesebilir, çerçeveler yapabilirsiniz.
So as before, I place my die onto the card and then sandwich it between the two cutting plates.
Önceki gibi sandviçimizi yaptık. Bu sefer çok amaçlı platformumu Tab 2 sayfasını açıp sandviçimi yerleştiriyorum.
This time, I'm going to take my multi-purpose platform and close it to tab 2.
Makineden geçiriyoruz.
Place the plates and die on the top,
Makineye koyuyorum ve kolu çeviriyorum.
wind through the machine,
Bu kadar basit. Hiç zorlanmadan ve güç uygulamadan.
and there we have it.
İşte gördüğünüz gibi düzgün ve özenle kesilmiş şekillerimiz hazır.
Simplicity itself. So you can see here we have a wonderful die cut shape and also an aperture which you can place in the center of your card.
Her kesimde. Gördüğünüz gibi hem kesiği hem de pencere açılmış kağıdımız hazır. Bunlar sadece burada gösterebildiğimiz birkaç kalıp.
These are just a few of the different dies that you can use, and you can see the variety of projects that you can create, from something like this wonderful tea cozy to a
Bu kalıplar ile yapabileceğiniz birçok projeler mevcut.